elli altıncı soru. Aşağıdaki kentlerimizin hangisinden geçen paralel boyu diğerlerine göre daha uzundur? Arkadaşlarım, paralellerin boyu ekvatorda daha uzun, kutuplarda daha kısadır. Yani bu soruda bize neyi soruyor? Ekvatora en yakın il hangisidir verilenlerden? Siz de bileceksiniz. A. Hatay, B. Konya, C. Sinop, D. Kars, E. İstanbul. Türkiye'nin ekvatora en yakın ili Hatay, en uzak ili Sinop'tur. Bize ne demiş? Geçen paralelin boyu daha uzundur demiş. O zaman ne diyor? Ekvatora en yakın il. O zaman seçeneğimiz A yani Hatay olacaktır. Doğru cevabımız Hatay ili yani A seçeneği. elli yedinci soru. Göreceli özel konum bir yerin diğer yerlerden ayıran, paralel ve meridyenle açıklanamayan tüm özellikleridir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin göreceli konumu ile ilgili değildir? A. Farklı kıyı tiplerine sahip olması. B. En uzun geceyi yirmi bir Aralık tarihinde yaşaması. C. Dağların yükseltisinin fazla olması. D. Kıyılarımızda nüfus yoğunluğunun fazla olması. E. Kuzey kıyılarımızda yamaç yağışlarının batı kıyılarına göre fazla olması. Arkadaşlar, gece gündüz uzunlukları eksen eğikliği ile alakalı önemli gün tarihler matematik konumla alakalı durumdur. O zaman gece gündüz uzunlukları enleme göre değişmektedir. Enlem ve boylam ile ilgili özellikler Türkiye'nin matematik konumunu gösterir. Doğru cevabımız Bursa seçeneği olacaktır. elli sekizinci soru. Gündüz süresinin kısalmaya başladığı tarih. En kısa gündüzün yaşandığı tarih. Gece süresinin gündüz süresinden uzun olmaya başladığı tarih. Gece gündüz eşitliğinin yaşandığı tarih. Türkiye'de yukarıdaki durumlardan hangisinin yaşandığı tarih aşağıda verilmemiştir? A. yirmi bir Haziran, B. yirmi bir Aralık, C. yirmi bir Mart, D. yirmi dört Eylül, E. dört Temmuz. Bakalım tek tek. Gündüz süresinin kısalmaya başladığı tarih yirmi bir Haziran'dır arkadaşlar. Çünkü en uzun gündüz yaşanır. yirmi bir Haziran'dan sonra gündüz süresi kısalmaya başlar. En kısa gündüzün yaşandığı tarih yirmi bir Aralık tarihidir arkadaşlar. Gece gündüz süresinin, e, gece süresinin gündüz süresinin uzun olmaya başladığı tarih yirmi üç Eylül'den sonra gece süresi gündüz süresinden uzun olmaya başlar. Yani yirmi dört Eylül tarihi. Gece gündüz eşitliğinin yaşandığı tarih yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde gece gündüz eşitliği yaşanıyor. Burada yirmi bir Mart var. Ama arkadaşlar dört Temmuz'la ilgili herhangi bir durumdan bahsedilmemiş. Yani doğru seçeneğimiz Edirne.
elli dokuzuncu soru. bir. Ekvatora olan uzaklık. iki. Ortalama yükselti. üç. Başlangıç meridyeni ile arasındaki zaman farkı. dört. Yüz ölçümü. Yukarıdakilerden hangileri bir yerin mutlak konumunu belirlerken kullanılır? A. bir iki, B. iki ve üç, C. üç ve dört, D. bir ve üç, D. iki ve dört. Bir yerin mutlak konumunu belirlerken bir yerin ekvatora olan uzaklığı yani bir ve bir yerin başlangıç meridyenine olan uzaklığı ya da bir yerin başlangıç meridyeni ile arasındaki zaman farkına bakılır. O zaman bir ve üç olan seçeneğimiz D seçeneği doğru olacaktır. altmışıncı soru. Tokat'tan Antalya'ya gel-, gidildiğinde bir yerel saat, iki ulusal saat, üç gölge boyu gibi özelliklerden hangilerinde değişiklik görülmez? A. Yalnız bir, B. Yalnız iki, C. Yalnız üç, D. bir ve iki, E. iki ve üç. Arkadaşlar Tokat'tan Antalya'ya giden bir kişi yerel saatin değiştiğini görülür. Çünkü daha batıya gitmektedir. Arkadaşlar ulusal saat ülkenin her yerinde görülen saattir. Bir değişiklik görülmez. Ulusal saatte bir değişiklik görülmez. Ama gölge boyunun kısaldığını görür. O zaman ikinci durum yani B seçeneği doğru seçenek olacaktır.